Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız.
Tam gir hadi, gir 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 gir.
Yanında kuzenim var. Onunla şu anda konuşuyoruz. Bilgisayardan Valorant oynayacağız. Ahmet Enes
Ben gözükmüyorum değil mi?
giriyor mu?
Ben gözükmüyorum değil mi?
Yok yok, sen gözükmüyorsun.
Ha, şöyle bak.
Arkadaşlar o gözükmek istediği için, gözükmek istemediği için ondan şey yaptık. Sen hesabın adını biliyor musun yoksa söyleyeyim mi sana?
Senin bir şey bir şey. Burası mı var?
Evet arkadaşlar, şu anda kuzenim oyuna girdi. Şimdi onu bekliyorum. Bir dakika, kaydı açık mı diye bakacağım. Evet açıkmış, tamam. Şimdi kuzenimi bekliyorum. Onun sesi gelemeyebilir. Şu anda neredesin? Hangi yerde?
Şu an yok.
Tamam. Şöyle ajanlarımı göstereyim. Arkadaş bak, seninle aynı oynamıştık ya bir kere. O şeyi açacağız.
Evet.
Özel oyun oynayacağız, tamam mı? Arkadaşlar şunu oynayacağız. Şu özel oyunu.
Niye girmiyor? Heh.
Şu anda hangi yerde?
Şu an Riot Games yazıyor öyle girecek.
Tamam. Tamam, şimdi girecek. Şimdi bekliyoruz. Geldiğinde özel oyunu açıp onu böyle alacağım. Ve başlayacağız. Gözlemci mi? Heh, dur. Bir dakika, ben başka harita seçeceğim. Mod standart mı?
Evet girdi.
Dur, şimdi ben seni davet ediyorum. Hemen oynayacağız, tamam mı? Ettim.
Evet etti.
Bak orada. Heh, tamam geldin. Şimdi geldi arkadaşlar. Şimdi buradan özel oyun diyeceğiz. Şimdi sen, ben seni, dur ben şey olacağım. Heh, ben saldıran. Dur haritayı falan da değiştireyim.
Ben saldıran olayım.
Şöyle şey ya, ben olayım çünkü Spike var da bunda. Modu da değiştireceğim, şey yapacağım şey yapacağım. Yok. Bu olmaz ya. Tam gaz yapalım. Tamamdır. Askent değil ama bunu değiştireceğiz.
Breeze bu yok. Breeze seçmeyelim. Haven tamam. Seçenekler yok. Kapat. Teknoloji yok, şunu değiştirmeye başladım. Karşılaşmaya başlat. Şimdi bu haritayı seçtim. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bir tane karakter seç.
Bunu seçelim.
Aa, ne seçtiğini ben sesten anladım. Arkadaşlar şeye bakacağım, kayda bakacağım. Tamam, devam ediyor. Bir dakika bakayım. Hı, tamam, devam ediyor, sorun yok. Evet.
Cool.
Biliyordum, evet buydu.
Brimstone.
Evet, Brimstone. Bekliyoruz. Bak sana dediğim gibi, geçen hafta dediğim gibi o şeyleri B'ye basıp silah alacaksın, tamam mı?
Kolay değil. Tamam.
Bak bunda 3 bölge var, tamam mı?
Paramızı nerede görebiliyoruz?
B'ye basacaksın oradan bu kendi karakterinin olduğu yer var ya, işte böyle bir tane şekil var orada, kare gibi.
Ha, tamam.
Orada yanındaki sayıya göre.
Hı hı.
Arkadaşlar sesimi biraz duyamayabilirsiniz. Ben kulaklığı çıkartıyorum. Çok kulağım şey yaptı, geri takacağım ama.
Evet.
Şimdi başlayacağız. Ben C'ye gidiyorum ha. Arkadaşlar şimdi taktım kulaklığı.
Tamam.
Hadi şunu alalım.
C'ye gidiyoruz.
Ha, C'ye gel haritadan.
Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bunun özel güçleri nasıl bir şey?
İşte Q, C, E işte. E ile hortum yapıyorsun.
Yok, ne yapıyor?
Lan geldi. Hayır ya, öldürdü ya. Şimdi Spike'ı çözeceksin. Spike'a git.
Spike nerede? He.
4 bas. 4. 4.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi o yeni başladı. Yani yeni başladı derken ben ona hesabımı veriyorum. Ona hesabı yok. Ona hesap yapamıyoruz.
Oh. Spike.
Spike. Şunu bunu seçelim şimdi. Şimdi A'ya B'ye gidiyorum.
Neye gidiyor?
B'ye.
B'ye mi?
B'ye.
Ha, evet, çok güzel.
Şunları giy.
Pincik. B'ye gidelim.
Pınçık. Aha.
SpongeBob.
Evet. Şimdi BK'yi kuracağız. Spike'ı. <coughs> Bakalım hangi silahı almış. Bunu almış. A'ya gidiyorum.
Oo.
Okay. Tıkı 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 tıkı. Sonra şu oynayalım, tamam mı? Takımda ölüm kalım savaşı. Ama özelden oynayacağız. Buradan gideceğim. Yeah. Aha şimdi ultimi kullanmam lazım. C'ye gidiyorum. C gidiyorum. Bekliyoruz. Bu sefer sen beni öldüreceksin, tamam mı? Acıyacağım sana.
Tamam. Hiçbir şey gözükmüyor.
Dur bekle. Dur. Ben Spike'ı yerleştirmemişim. Bir dakika bekle bekle bekle. Bak şimdi öldür beni.
Bak.
<laughs> Ya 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 ya.
O ne oluyor?
Benim ultim bu ultim. Ultimde geri doğabiliyorum. B gidiyorum. Aa yo yo sen de Spike, sen de bak. Orada Spike'ı görecek mi? Böyle kutu gibi bir şey.
Kutu gibi bir şey.
Evet gördün mü?
Görmedim.
Ya hayır, böyle sarı etrafı çevrili ya, siyah böyle. Aldın mı onu?
O ne? Yeah.
Onu alman lazım ama. Kuracağım benim gibi aynı.
Nerede?
Senin doğduğun yerin karşısında.
He.
Sen nereye gittiğini bana söyleme.
Söylemeyeyim.
Ha söyleme söyle, ben seni bulacağım.
Nasıl kuruyoruz bunu?
Dörde bas.
Öyle mi? Geldi ki zaten.
Dur bir dakika.
Ulan bu boş ver bunu.
Ne?
Bak.
Bak şimdi.